Sizler General Cevdet'in kızlarısınız. Öyle değil mi? Tanışma fırsatımız olmamıştı.
Siz?
Yunan orduları başkumandanı Filipos.
İsminizi İzmir sokaklarında duymuştum.
Güzel. Sevindim. Bir başkumandanın şöhreti kendinden önce ulaşmalı.
Babam iyi mi kumandan?
Gayet iyi. Biraz dinlendikten sonra aramıza katılacak.
Aman vakit kaybetmesin zaten.
Sen Hilal olmalısın. Asi olan. Sen de Yıldız. Söylendiği kadar güzelmişsin. Veronika'nın oğlu bahsetmişti sizden.
Leo mu?
Hayır. Üvey kardeşiniz Dimitri.
Siz Ali Kemal'i tanıyor musunuz?
Dimitri'yi tanıyorum. Evet. Annesi Veronika kız kardeşim olur. Dimitri çok iyi. Onunla gurur duyuyoruz. Geçmişinin yükünü sırtından attığından beri tam bir Yunan beyefendisi gibi yaşıyor.
O ne demek?
Yani Yunanistan'a, oradaki hayata, geleneklere çok güzel uyum sağladı demek. Hatta kendine yepyeni bir hayat kurmaya hazırlanıyor. Ailemize, asil köklerimize layık bir kızla evleniyor.
Kumandan Filipos Leon'un dayısı. Hala inanamıyorum. Hele abime hiç inanamıyorum. Ne çabuk uydu bu zalimlerin hayatına da izdivaç yapıyor.
Kes sesini artık, tamam. Atina'ya giden gemiler nereden kalkar?
Buyur.
Atina'ya gitmek istiyorum ben.
Önce Pire'ye, oradan Atina'ya. İzin belgen var.
Belgem yok.
Kaçak olarak he. O mümkün değil artık.
Kumandan Filipos kusu sürtmüyor.
Ama bakın benim param var.
Sen buna para mı diyorsun be? Bu parayla değil Pire'ye, Karşıyaka'ya geçemezsin.
Ne kadar lazım?
En az 150 lira.
150 mi? 150'ye dünyayı alırım ben.
E bizim verdiğimiz de dünya sayılır. Bak, Anadolu burada, dünya Karşıyaka'da. Ya.
Dur hele. Başka bir yolu daha var. Eğer istersen bana yol arkadaşlığı edebilirsin Pire'ye kadar. Kameramda.
Baştan söyleseydin ya. Öyle bir şey yapmam icap ederse senin gibi bir tekneci parçasıyla yapacak değilim.
Geri gelirsen fiyat değişir yalnız. Zevcem olmanı isterim. Hadi bre.
Bir anlık öfkeyle oldu. Kusura bakmayın madam.
Tükürdüğünü yalamakta siz Türklerin üstüne yok.
Özür dilemek için geldin.
Ben sizden bir miktar borç isteyecektim.
İşte yine her zamanki hadsiz Yıldız. Ne kadar ihtiyacın var?
150 lira.
Sen çıldırdın mutlaka. Bu kadar parayı bir sene çalışsan ödeyemezsin sen.
Mecbur kalmasam inanın istemezdim. Ama hayati bir mesele bu.
Bu devirde bir Türk'e borç verecek kadar budala değilim ben. Hadi canım, başka kapıya.
Lütfen. Lütfen madam, bakın başka gidecek hiç kimsem yok. Lütfen.
Hadi canım, meşgul ediyorsun.
İyi. Paranız sizin olsun. Ben elbet bulurum bir yolunu. Size de Atina'dan kartpostal atarım artık. Madam Babet.
Peki canım.
Ne yapıp edip bulacağım o parayı. Evlenmene izin vermeyeceğim Ali Kemal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.